Değerli basın emekçileri, hepinize sağlıklı günler dileriz. Öncelikle bugün üzücü bir haber aldık. Onun e, üzüntüsü içerisindeyiz. Bir işçi kardeşimiz dün yaşanan bir bize göre iş cinayeti diye nitelendirdiğimiz bir kaza sonucu yaşamını yitirdi. Mehmet Ali ismindeki bu işçi kardeşimizin ailesine başsağlığı dileriz ve ışıklar yoldaşı olsun diyoruz. Bugün burada bulunmamızın nedeni mahkemelerimizde tebliğ ve icra görevini yapan arkadaşlarımızın iki yıl önce münhal çıkmıştı Kamu Hizmeti Komisyonu'nda ve iki yıldır bu münhalin yapılmamasından kaynaklı yaşanan sıkıntılara dikkat çekmek ve bu sınavın yapılmaması konusunda ilgilileri uyarıda bulunmak. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, mahkemelerimiz adaletin dağıtıldığı ve bizlerin güvendiği ve şu an Kıbrıslı Türklerin son galesi diye gördüğü bir yerdir. Ancak biliyorsunuz geç gelen adalet de adalet değildir. Ve şu an tebliğ ve icra memuru sayı olarak ada genelinde yirmi dört kişi tebliğ ve icra görevindedir. Ancak kadro sayısı kırk iki. Ve düşünün ki bu yasadaki mevcut sayı kırk iki olması gereken sayı şu an yirmi dört. Ve on yıl önce yenilenen bu sayı şu an zaten eksik. Ancak on yıllık süre içerisinde ülkedeki nüfus sayısı on yılda ne kadar arttığının, ekonomik ve sosyal yönden halkımızın yaşadığı sıkıntıların da ne şekilde gerilediğinin hepsimiz farkındayız. Ve artan bu iş yüküne maalesef tebliğ ve icra memurları arkadaşlarımız büyük özveri ve fedakarlık göstermesine rağmen yeterli olamamadan dolayı duyduğu endişe içerisinde huzursuzluk yaşamaktadır. Neden huzursuzluk yaşamaktadır?
Yıllık yedi bin icra vardır arkadaşlar, yedi bin. Ve bu yedi bin icranın dört bin tanesi gerçekleşemiyor. Yani icra ne demek? Mahkemenin almış olduğu kararı tebliğ ve icra memurları alacaklının lehine sonuçlanması için uğraşan ve icrayın gerçekleşmesi çerçevesinde alacaklının mağduriyetinin giderilmesi sağlanacaktır. dört bin kişi bir yıldır bekleyen dosyalar nedeniyle mağduriyetleri giderilemiyor. Bakın, ancak tebliğ ve icra memurları bunun gailesini çekmektedir ve yetişememenin verdiği de bir huzursuzluk içerisindedir. Ve iki yıl önce Kamu Hizmeti Komisyonu artan bu iş yükünü telafi etmek için bir münhal çıktı. Ancak münhale başvuran bir kişi sorunlu olarak nitelendiriliyor ve bu kişi yüzünden arkadaşlar başvuran bir kişinin bir örgüt üyesi olduğu söylenilerek iki yıldır tebliğ ve icra memurluğunun münhali yapılmıyor. Sadece mahkemelerin değil, postanın, gümrüğün de yapılmıyordu. Sırf müracaat eden bir kişinin bir suç örgütüne ilgili bir durumu varmış ve iki senedir bu sorunu çözemediler. İki senedir başvuran kişinin sınavı geçer ise ne yapacağı gaylesindedirler. Yani başvuran kişi birinci, ikinci gelirse, tebliğ ve icra memuru olursa ne yapacak diye düşünüyorlar gara gara. Ama iki senedir de çözüm üretmiyorlar. İki sene beklenilir mi arkadaşlar? İki sene bir sorun çözülmeden bu idarenin ihmalinin olduğunu söylememiz gerekir. Ama mahkemelerin değil. Burada mahkemeleri tenzih ederim. Yüksek Mahkeme Başkanlığı talebinde bulunuyor. Ancak Kamu Hizmeti Komisyonu ve idare bu başvuran kişiyle ilgili sorunu çözmediği için sınavları yapmıyor. Gümrüğün sınavlarıyla da ilgili bu kişi başvurduğu için bekletiliyordu. Geçen iki hafta önce bu sınav yapıldı ve bize verilen bilgi Bu sınavı eğer biz yaptıysak gümrük sınavını, daha önce beklettiğimiz, yani o başvuran kişiden dolayı beklettiğimiz, özellikle de tebliğ ve icra kadrosunun doldurulmasıyla ilgili sorunu çözeceklerini söylediler. Kamu Hizmeti Komisyonu Başkanı'nı aradık. Yüksek Mahkeme Başkanı da aradı ve dedik ki tebliğler yapılamıyor. Yani yıllık elli bine yakın tebliğ vardır ve bu tebliğlerin belirli bir kısmı yapılamıyor. İcranın dört bin tanesi gerçekleştirilemiyor ve mahkemenin kararları yerine personel eksikliği nedeniyle getirilemiyor. Böyle bir gerekçe iki yıl uzatılması ve bekletilmesi olamaz. En önemlisi, konuşmamın başında da söyledim. Geç gelen adalet, adalet değildir. Ve bu konularda mağduriyet yaşayan halk icra konusunda mağduriyetinin giderilmesini bekliyor. Mahkeme kararlarıyla ilgili davaların görüşülmesiyle alakalı olarak tebliğlerin yapılması gerekiyor. E çalışanlar yeterli gelemiyor. Biz burada ne ek mesai isterik, ne maaş artışı isterik, ne de çalışma saatleriyle ilgili bir düzenleme. Tek istediğimiz Kamu Hizmeti Komisyonu'nun tebliğ ve icra memurluğuyla ilgili sınavı yapmasıdır. Ve uyarıyoruz. on beş Ekim'e kadar, bakın on beş Ekim'e kadar Kamu Hizmeti Komisyonu ve Başkanlığı'nın başvuran kişiyle ilgili kendinin duyduğu bir endişe ya da sınavlarda başarılı olursa diye yapmadığı sınavlarla alakalı hissettiği sorumluluğu çıkıp açıklamalıdır. Yani bir kişi sıkıntı ve sorun yaratacak diye siz o sorunu iki senedir çözmezseniz ve bu ülkenin adaleti yerine gelmezse sorun sizdedir, idarededir. Burada idarenin bir ihmali var. İki yıllık bir ihmal olamaz. Bu beceriksizliktir. Artı inisiyatif alamamadır. Siz komisyon başkanıysanız geldiğiniz zaman komisyonun başkanlık görevine gerekli kararı alıp hem kamu yararına hem de aksayan işlerin düzelmesi adına adaletin de sağlanabilmesi için sınavların Tarihini belirleyip gerekli istihdamların yapılması elzemdir ve boynunun borcudur. Bir de şunu belirteyim. Tebliğ ve icra memuru arkadaşlar kendi arabalarıyla bu az sayıda az sayıdaki fedakar emekçi arkadaşlarımız araç eksikliğinden araç eksikliğinden zaman zaman kendi araçlarıyla gidip görevlerini yerine getirmektedir. Bu devletin içinde olduğu acizliği gösterir arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani bir tebliğin, bir icranın yapılmasında araç yok, personel yok. E o zaman siz ne işe yararsınız? Yani sorunlara çözüm üretmeyecekseniz, sorunlar giderek kangrenleşecekse ve büyüyecekse, e siz ne işe yararsınız be arkadaşlar? Şunu söylüyorum, sorunlara çözüm üretme becerisi olmayanların o makamlarda oturma hakkı yoktur. Açık ve net. Çözüm üretme becerisi yoksa, kabiliyeti yoksa o koltuklara oturmasınlar. Halkı da mağdur etmesinler. Ve on beş Ekim'e kadar bu tebliğ ve icra memurluğuyla ilgili sınav tarihi açıklanmazsa genel grev şeklinde mahkemelerde eylem yapacak. Zaten gayleleri olaydı. İki senedir bu durumun içinde olmazdık. İki senedir araç eksikliği, personel eksikliği, altyapı eksikliği yaşanmazdı. Eylem hasıl olmuştur. Ama iyi niyet çerçevesinde on beş Ekim'e kadar süre veriyoruz. Umut ediyoruz ki idare bu konuda özellikle Kamu Hizmeti Komisyonu ve bu sınavların yapılmamasındaki sorun çözülür ve biz de eylem yapmak zorunda kalmayık. O yüzden sizlere tekrardan bugün bizlerle olduğunuz için teşekkür ederiz. Sorunuz da varsa yanıtlamaya da hazırız.
Başkanım, siz şimdi personel ve araç eksikliğinden bahsettiniz. Geçtiğimiz günlerde Yüksek Mahkeme Başkanı basın açıklaması yapmıştı. Bina, personel ve araç eksikliği dedi. Herhalde o günden bugüne hiçbir şey değişmedi diyebiliriz değil mi efendim?
Sadece o günden bugüne değil, yıllardır mahkemelerin yaşadığı bina, araç, personel eksikliği giderilmiyor. Bu ülkede denetim yapılmasını istemiyorlar, denetçi müfettiş almıyorlar. Bu ülkede adaletin tecelli olmasını istemiyorlar. Mahkemelerin işlevsel olabilmesi yönünde ne personel, ne bina, ne de altyapı eksikliklerini gidermiyorlar. Demek ki siz halka hizmet değil, bu ülkedeki ayrıcalıklı bazı kesimlere hizmet etmek için o koltuklara oturdunuz.
Ama biz buna müsaade etmeyeceğiz. Bugünkü tepkimiz adaletin daha fazla gecikmemesi içindir. Bu ülkedeki mağduriyet yaşayan ve mahkemelerin vereceği karar çerçevesinde mağduriyetlerinin giderilmesi konusunda beklenti içinde olan halkımızın sorunlarının çözülmesidir. Yani bizim gailemiz adalet gailesidir. Bizim gailemiz kamu yararının maalesef yerlerde sürünmesidir. Sıkıntı budur.
İnşallah çözülür başkanım.
Biz gerekli uyarımızı da yaptık. Paşa gönülleri bilir ama tekrarlamak da çok sevmem. Sorunlara çözüm üretme becerisi olmayanlar o koltuklarda oturmasın. Pılısını pırtısını toplasın, eve gitsin. Angoni baksın. Angoni baksın ya. Yani sorun çözemeyeceksen eve git, torun sev, çocuklarınla ilgilen. Memleket icraat bekler. Mazaret değil. Kamu kurum ve kuruluşlarında oturanlar mazaret üretmeyecek, icraat yapacak. Oraları mazaret üretme yeri değildir. O yüzden göreve çağırıyoruz hepsini. Biz gerekli fedakarlığı, gerekli özveriyi, gerekli sabrı gösterdik. Ama kimse bizim iyi niyetimizi, bizim sabrımızı sınamasın. İyi niyetimiz de zafiyet diye algılanmasın. Teşekkür ederim.